Kurdukları sistem bu. O yüzden bakın buradan tüm yurttaşlara açık çağrı yapıyorum. Hep beraber elimizi taşın altına koyalım. Bu çocuklarımızın okuldaki açlığına hep beraber son verebiliriz. Şimdi bu gündemleri konuşamıyoruz arkadaşlar. Dün Devlet Bahçeli bir grup toplantısında yine önemli bir çıkış yaptı. Biz de takip ettik. Öcalan çıkışından bahsediyorum. Şimdi ama bununla beraber komisyon çalışmalarına dair de birkaç cümle söylemek, bir değerlendirme yapmak istiyorum. Aynı nedenle değerli arkadaşlar, ya bu kadar önemli bir konu, bu kadar yaşamsal bir konu, ya böyle bir magazin malzemesi gibi ele alınamaz ya. Böyle paparazzi programı sunar gibi haber programı sunuyorlar. Ya şimdi biz Türkiye İşçi Partisi adına söylüyorum. Kürt sorununun silahlı çatışma zemininden çıkması, siyasal bir mesele olarak ele alınması, bunun demokratik bir çözümünün geliştirilmesi ve bu ülkede, bölgemizde, dünyada barışın sağlanması için üzerimize düşen ne görev varsa, ne sorumluluk varsa bunu yapmaya hazırız diye en başından beri söylüyoruz. Açık söyleyeyim, bu bizim öncelikli siyasal hedeflerimizden bir tanesi olarak da ifade edilebilir. Yaşamsal bir konudur çünkü. Ve barış yıllarca devam eden bu şiddet sarmalından yorulmuş emekçi halkımızın en büyük özlemlerinden birisidir. O yüzden bunu büyük bir ciddiyetle ele alıyoruz. Büyük bir ciddiyetle barış mücadelesine katkı vermeye çalışıyoruz. Şimdi bu kapsamda da Ekim 2024'te başlayan sürece, buradaki barış ihtimaline saray rejiminin, iktidarın, Cumhur İttifakı'nın antidemokratik niteliğini bilerek bu süreci kendi küçük hesaplarının, kendi dar siyasi hesaplarının basit bir aracı olarak görme yaklaşımlarını bir ihtimal olarak görerek, bunu kendi dar siyasi çıkarlarında hapseden yaklaşımlarını bilerek ama buna engel olmaya, gerçekten bu ülkede barışın, demokrasinin, özgürlüğün egemen olması için bir mücadele alanı olarak komisyonu görerek buna dahil olduk. Aynı zamanda dedik ki ya madem bu konuşuluyor, konuşulması iyidir ve bu tarihsel fırsatın heba edilmemesi gerekir. Bu çizgimizi aynen korumaya devam ediyoruz. Ama ilk günden bu yana bir şey daha söyledik. Biz dedik ki Kürt sorununda barışın sağlanmasının siyasal, toplumsal, kültürel adımlar atılmasıyla başlayabileceğini, bunun da Türkiye'deki genel demokratikleşmenin hayata geçirilmesiyle mümkün olabileceğini unutmamak lazım. Ya Türkiye'de diğer sorunlardan bağımsız müstakil bir Kürt sorunu tarifi yapmıyoruz. Bu Türkiye'deki eşit yurttaşlık mücadelesinin, Türkiye'deki özgürlüklerin, Türkiye'deki demokrasi mücadelesinin bir ayağıdır. Şimdi meclisteki komisyon ne yazık ki işleyişiyle, meseleyi ele alışıyla, atılabilecek adımları atmamasıyla aylardır neredeyse hiçbir yol kat edilmemesine, oradaki emeğin boşa düşmesine vesile oldu. Tabii ki komisyon farklı toplumsal kesimleri dinleyecek, onların değerlendirmelerini alacak ama aynı zamanda onlarla ilgili tartışmaların, müzakerenin yürütülmesinin de zemininin hazırlanması gerekir. Kürt sorununun tarifini yapması gerekir. Çözüme dair nitelikli bir tartışma yürütmenin zeminini oluşturması gerekir. Ama maalesef bugüne kadarki pratik açısından baktığımızda komisyon buna hizmet etmekten son derece uzak kalmıştır. Yani çok karmaşık bir sorun olan Kürt sorununun sadece silah bırakmaya indirgenmesi, hiçbir somut adımın atılmaması süreci geldiğimiz aşamada ilerletmemektedir. Şimdi biz komisyona büyük bir ciddiyetle çalışıyoruz. Partimiz içerisinde konuyla ilgili özel bir komisyon, bir ihtisas komisyonu oluşturduk ve bu komisyon adına sevgili Ahmet Şık tarafından komisyonda temsil ediliyoruz. İlk konuşmamızda şunları söylemişiz. Demişiz ki, kayyumların derhal kaldırılması ve seçilmişlerin görevine iade edilmesi. Anayasa Mahkemesi ve AİHM kararlarının istisnasız biçimde uygulanması. Tamamen keyfi uygulanan terörle mücadele kanununun öncelikli olmak üzere tüm düşünce ve ifade özgürlüğünü engelleyen yasal düzenlemelerin kaldırılması. Başta barış akademisyenleri olmak üzere hukuksuz KHK'lerle işsiz bırakılanların görevlerine iadeleri gibi böyle çok kapsamlı yasal düzenlemeler falan da gerektirmeyen, sadece bir siyasi irade oluşmasıyla hayata geçebilecek en basit adımların bile atılmamış olmasını bugün burada bir kez daha kayda geçmemiz gerekiyor. Değerli arkadaşlar, bu adımların atılmasını beklerken, bu adımların atılması için talepte bulunurken, mücadele ederken karşılaştığımız tablo ne? İşte Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ, başta onlar olmak üzere Kobane davası sanıkları, işte Can Atalay, Tayfun Kahraman, Osman Kavala, Mine Özerden, Gezi tutsakları ve benzer siyasi tutsaklar. Haklarında verilmiş Anayasa Mahkemesi kararları var, uygulanmıyor. Haklarında verilmiş Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları var, uygulanmıyor. Bunun yerine dolambaçlı yollar icat etme arayışları hız kazanmış durumda. Buradan bir kez daha özellikle vurguluyoruz.
Silahların susması barış için atılması gereken tarihsel bir adımdır, önemlidir. Ancak barış sadece silahların susmasıyla sağlanmaz. Barış aynı zamanda toplumsal bir demokratikleşmenin, genel bir özgürleşme mücadelesinin tamamlanmasına ihtiyaç duymaktadır. O yüzden gerçekten barış isteyenler şimdi büyük bir sınavla karşı karşıyadır. Yani Selahattin Demirtaş'ın tahliyesini bile tartışma konusu yapanların, AİHM kararlarını, AYM kararlarını tartışma konusu yapanların, bunların hayata geçirilmesi konusunda neredeyse ipe un serenlerin tüm toplum tarafından takdir edildiklerini, bunun görüldüğünü, bunun tüm Türkiye toplumu tarafından görüldüğünü bilmeleri gerekiyor. O yüzden biz komisyonun çalışmalarının geldiği aşamada çok açık ifade ediyoruz. Selahattin Demirtaş'ın tahliyesi, Figen Yüksekdağ'ın tahliyesi, Kobane Kumpas davası başta olmak üzere bu siyasi davalardan tutuklanan siyasetçilerin tahliyesi, barış akademisyenlerinin o uyduruk KHK'lerle öğrencilerinden koparılan, üniversitelerinden koparılan akademisyenlerin görevlerine iadesi, AYM kararlarının, Tayfun Kahraman son örnek, AYM kararlarının uygulanması, Can Atalay örneğindeki gibi 3 kere hakkında verilen AYM kararına rağmen haksız hukuksuz biçimdeki tutukların devam etmesi artık kabul edilemez bir aşamaya gelmiştir. Bunların hiçbirisi, bu adımlar, bu demokratikleşme adımları barışa zarar vermez arkadaşlar. Bu demokratikleşme adımları barışın önündeki engellerin kaldırılmasıdır aynı zamanda. İddia ediyorum, bu adımların atılması barışa dönük toplumsal desteği güçlendirecek. Ya ortada uygulanmayan mahkeme kararları varken insanlar nasıl barışa dair, geleceğe dair umut taşısınlar? Ve çok açık söyleyeceğim, öyle perde arkasından dolambaçlı laflarla falan Tayyip Erdoğan'ın bu süreci yürütme şansı kalmamıştır. Çıkacak, açık ve net konuşacak. Yani sanki nasıl yönettiklerini bilmiyormuşuz gibi bugün grup toplantısında topu yine komisyona havale eden bir yaklaşımla karşı karşıyayız.